Set 9'un çözümleriyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Hemen başlayalım. X, Y, Z birbirinden farklı birer rakam. X büyüktür Z olmak üzere şu eşitlikler vermiş. Buna göre Y artı Z nedir? Şimdi arkadaşlar bunlar birer rakam bu arada. Rakamsa 0'dan 10'a kadar olan sayılardır zaten. Şimdi hemen bunları bir düzenliyorum öncelikle. Öncelikle düzenlediğim zaman ne yapıyorum? Bir kere şunun altında bölü 1 var. Şöyle çaprazı yapıştırıyorum. Ne oldu? X eşittir 3y oldu. Bir de burada ne biliyorum? Y artı 4 eşittir Z. Ama Z x'in Z'den büyük olması gerekiyor. Şimdi sallaması bedava. Salla kardeşim, ne olacak? Hemen gel Y yerine 1 ver. Şimdi Y'ye 1 verirsen X ne olur? X 3 olur, doğru değil mi? Şimdi Y yerine 1 verirsen, mesela Y yerine 1 verirsen X 3 oldu. Şimdi arkadaşlar Y yerine 1 verirsen Z ne olur? Z de 5 olur değil mi? Çünkü 1 verdin Y yerine burada. O zaman Z de 5 olur. Peki bizim X'imiz Z'den büyük olmalıydı. O zaman Y'ye 1 vermek mantıklı değil. Hemen geliyorum Y'ye 2 veriyorum. Y'ye 2 verirsem X ne olur? X 6 olur. Y'ye 2 verirsek Z de 6 olur. Olmaz. Neden? Çünkü arkadaşlar ikisi de eşit oldu. X ile Z birbirine eşit olmayacak. O zaman başka çare yok. Y'ye 3 veriyorum. Zaten 3'ten de büyük bir şey veremezsin. Çünkü 3 ile Y'yi çarparak X'i buluyorsun ya. 4 verirsen 12 olur. O yüzden 3 vereceksin belli ki. Ama tabii sen bunu daha hızlı görebilirsin yani. Ben şu an görmen için bu şekilde anlatıyorum. 3 verdik. O zaman ne oldu? X'imiz buradan 9 oldu gördüğünüz üzere. Z'miz ne oldu buradan? 3 verdiği zaman 4 artı 3 artı 4'ten 7 oldu. Y ile Z'nin toplamı. Biri 7, biri de 3'müş o zaman. Bu durumda bakın X, Z'den büyük oldu. Toplamları da 10 oluyor sevgili arkadaşlar. Bitiyor gidiyor. Bu kadar. Gelelim hemen bir sonraki sorumuza sevgili arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda şurada diyor ki X, Y, Z birbirinden farklı rakamlardır. X eksi 1 eşittir Y, Y eksi 4 eşittir Z olduğuna göre X'in en küçük değeri için X artı Y artı Z'nin toplamı kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar burada önemli bir şey var. Neresi? Birbirinden farklı rakamlardır diyor sevgili arkadaşlar burada. Hemen gelelim bakalım soruyu çözümüne. Şimdi bu soru aslında üniversite sınavında 2020 yılında çıkan bir soru vardı arkadaşlar. Basamak kavramı ile ilgili. Onu çok ciddi anlamda andırıyor. İçinde bulunduğu durum yani. Bunu çok andırıyor. O yüzden arkadaşlar şimdi x'in en küçük değeri için. Şimdi bakın arkadaşlar x'ten 1 çıkmış. Sonra y'den yani o sonuç y ya. Y'den bir de 4 çıkmış. O zaman x'ten bir 1 çıkabiliyor. Bir de 4 çıkabiliyor. Ve buna rağmen hala z sayısı bulunuyor ve z bir rakam olmaya devam ediyor. O zaman x en çok kaç olabilir? X en çok 5 olabilir. Çünkü z 0 olabilir arkadaşlar. Bakın x'in x en küçük ne olabilir? X 5 olabilir. 9 da olabilir tabii de 5 olursa en küçüğünü bulmuş oluruz. X'in en küçük değerini soruyor ya. X'e ver 5'i. 5 eksi 1'den ne oldu burası arkadaşlar? 4 oldu. Buradan 4 tane 4 çıkarsan ne oldu? 0 oldu gördüğünüz üzere. O zaman şu an x de y de z de birer rakam mı? Rakam. X alabileceği en küçük değerde mi? En küçük değerde. Bize ne soruyor? X artı y artı z. O zaman 5 artı 4 artı 0 oluyor. O zaman bunların toplamı da 9 olacak. Bu kadar sevgili arkadaşlar. Şimdi bunları çözen bunu da çözebilir kısmına gelelim arkadaşlar. Şöyle yıldızlı mıldızlı güzel bir soru. Yukarıdaki verilen yıldız geçidinde 1'den 7'ye kadar olan sayılar, sadece 1'den 7'ye kadar olan sayıları kullanabiliriz. Her yıldıza gelecek şekilde yerleştiriliyor.
Aynı renkli yıldızlara aynı sayılar yazılmıştır. Bütün yıldızlar okun ucundaki işlem uygulanır. İşlem sonucu okun ucundaki yıldıza yazılır demiş. Yukarıdaki verilen bilgilere göre mavi ve mor renkli yıldızlar içerisinde yazılacak sayıların toplamı nedir diye bize sormuş arkadaşlar. Yani en baş ve en uca. Şimdi bakın arkadaşlar, önemli bir şey söyleyeceğim size. Şimdi bakın, maviden 1 çıkmış, 4 çıkmış. Şimdi 1'den 7'ye kadar şeyler belirliyorsun ya. 1 ve 4 çıktığın zaman yine arkadaşlar mesela 0'a düşmeyecek. En fazla neye düşebilir? 1'e düşebilir. Çünkü sayılar nereden oluşuyor? 1'den ve 7'den oluşuyor. Mesela mavi yıldız yerine 7 yazabilirsin. Mesela diyorum. Bakın şu an deneyelim. Denemesi bedava. Bak 7 yazıyorum gelip buraya. Yazıyorum 7. Buraya 7 yazdım. 1 çıkardığım zaman burası ne oldu? Kırmızıyla yazmayayım ya. Başka renkle yazayım. Siyahla yazayım. Buraya geldik 7 yazdık. 1 çıkardığım zaman ne oldu? Burası 6 oldu. 4 çıkardığım zaman burası ne oldu? 2 oldu. Burası da 2. 2 kere 3 ne oldu? 6 oldu. Şurası 6. 6'ya 4 topladım 10 oldu. Olmaz. Neden olmaz? Çünkü bizim 1'den 7'ye kadar olan sayıları yazabiliyorduk. O zaman buraya 7 yazmak mantıklı değilmiş. O zaman ne yazacağız? 6 yazalım. 6'yı deneyelim. 6 oluyor mu? Hemen şöyle silgimizi çalıştıralım şöyle. Siliyorum. Evet, geliyorum 6'yı deniyorum. Buraya geldim 6 yazdım. 1 çıkardı 5. 4 çıkardı 1. Burası da 1. Çarp 3 ile 3. Artı 4 7. Mükemmel gidiyorum. Bak şu an 1'den 7'ye kadar olanlar arasındayım. Devam ediyorum. Burada 7. 7'den 3 çıkardım. 4. 4'ü 2'ye böldüm 2. O zaman burada 2 yazıyor. Burada 6 yazıyor. Yani toplamlarında da arkadaşlar burada 8 yazıyor. Yani buradaki sorunun cevabı 8'miş. Set 9'da bu şekildeydi.